Haydi Mehmet'im, Bismillah diyelim, minibüse doğru yol alalım. İşte böyle Mehmet'im. İnsanın kalbi çalışmadıkça insan yürüdüğü andan itibaren nefsani yürür. Nefsani olduğu için de hayvani sıfatlarından bihaber yaşar, kendini insan zanneder. Gördüklerinde şekli görür. Yani insan, şimdi yürüyorsun değil mi? Bak insanları görüyorsun. Bunların sen hakikatini görmüyorsun. Sen bunların suretlerini görüyorsun. Bunların Allah nazarındaki hakikati kim bilir hangi hayvan sıfatıyla yürüyorlar. Sen de dahil içinde Mehmet'im. Böyledir hakikat. Hakikat böyledir. İnsan olmak çok zordur. İnsan olmak gerçekten zordur. Tarikat tasavvufun var olmasının bir hikmeti de budur. İnsan o insana çevrilir. Çünkü çocukken, bebekken fiziki kurallar belliydi. Ne oldu? Bozuldu değil mi? Tekrar düzelmesi için ne lazımmış gördün mü? Tarikat, tasavvuf, mürşid-i kamil lazım. Bu hayvani sıfatlardan sıyrılıp, insanlaşıp, e, eş, esfeli şey, e, eşrefi mahluk. Unutma, eşrefi, eşrefi şey, esfeli safilinin tam zıttı eşrefi mahluk. Mutmainlik yani. O zaman insan olursun. O zaman gönül gözün açılır. O zaman gönül kulağın daim açık kalır. Şimdi arada açarlar. Bu arada açılma deniyor buna Mehmet'im. Bir de daim açılması var. O da mutmain olunduğu zaman. Ondan önce olmaz. Bir de istekte bulunmayacaksın. <laughs> Nasıl sohbetlerde bak, istek nedir? Nefsani. Nefsanidir. Nefsani istekler aldatıcıdır. İçinde oyunlar vardır. Şeytan da içinde saklıdır. Çünkü niye? Hakikatini işittin. Nefsin hakikatinden nefs ne ister? Rahatlık ister. Nefs ne ister? Ferahlık ister. Nefs ne ister? Cenneti ister. Ne makam duysa onu ister. İnsan nefsi budur. Hamın nefsi budur. Hayvani sıfatlı insanların nefsi budur Mehmet'im. Bunu ister. İstemez böyle şey olsun, güzel tövbe edeyim. Allah'a kulluk edeyim. Sakın aldanma. Allah Celle Celaluhu kalbini açtığı zaman, çalıştırdığı zaman, kendine çevirdiği zaman iste, o ruhun isteğidir. Mehmet'im. Bu nefis iste olmadıktan sonra unutma. Sen de sanan oluyorsun. Ama bu nasihat kapısı açıldığı zaman kalbin çalışması, letafetlerin çalışması gereği Sultan Saki'nin himmet bereketiyle Kaddesallah e, bereketiyle ilahi şekilde Allah Celle Celaluhu hatırlatıyor. Kim olduğunu hatırlatıyor kuluna. Şimdi sana bunu yapıyor. Sen kimsin onu hatırlatıyor. Onun sana e, ihsanını hatırlatıyor, ikramını hatırlatıyor. Ve onu sana, onu, ona, onun sana muhalefetini hatırlatıyor. Yani nefsini hatırlatıyor. Hep uyanık kalmak ondan lazım. Anladın? Uyanıklık budur.
Sanmak Allah muhafaza etsin. Adı üstü sandırır. Ne sandırıyor? Kendini mümin görürsün. Kendini kaliteli sofi görürsün. Kendini e, ne yaparsın? Seçilmiş, hidayetli kimseyim görürsün. Hatırla, oradan geldin. Oradan geldin. Hakikat oradan başladı. Artık nasıl görüyorsun? Sadatın ervahıyla. Bu bir nimettir. Elinden gitmemesi için çok uyanık olman lazım. Değil mi? Nasıl insanlar, Müslümanlar ya da sofiler dinliyor. Evet demelerine rağmen karşılıkları yok. Neden? O sanmayı sevmişler. O zanlara inanmışlar. O yüzden senin gibi ala, alamıyorlar. Alamayacaklar. Ama muhakkak aldıklarını iddia edecekler. Alan olduklarına inanacaklar. Yoksa yaşayamazlar. Her hakikat herkese gelmez. Ondan zaten işittirip hakikati Allah gönderiyor, uzaklaştırıyor. Niye? Hikmetini hatırla. Bazıları çarpılması için, bazılarında efendi efendi durması için. Nasibi yoktur, uzaklaştırır. Adam da efendi efendi uzaklaşır. Onlar istisna. Ama genelde çarpılacaksa işittirir, ondan sonra da işini bitirir. Yüce Allah'ın işlerine akıl sır ne diyor? Ermez. Sıra mı bu? Anladın mı? Allah'ın işlerine akıl sır o yüzden ermiyor. Ancak nasıl? Allah Celle Celaluhu kalbini çevirir mürşit üzerinden. O zaman bu şekilde akıl sır erer. Anladın mı? Çok kurnaz ol, çok dikkat etmen lazım. Kalbin durmayacak. Kalbin devamlı unutma, çalışacak. Çünkü niye? Allah Celle Celaluhu kalbi ve etrafı çalıştırdığı zaman ne yapıyordu? Keskin feraset, keskin idrak. O zaman da ne oluyordu bak? Nasihat doğuyor. Hakikat nasihati doğuruyor. Nasihatten ne geliyor? Ehl-i sünnet bakışı geliyor. Yani gerçek Müslümanların, yani mürşidinin bakışı sana emanet bakış oluyor. İşte bu hakikati batlan batını ayırmana sebep oluyor. Yani ayet var değilse bak ki onun hakikatle budur. Anladın mı? Ayırt edebiliyorsun, keskin nişan. Bu ama senin varlığından dolayı değil, mürşidin sana Allah Celle Celaluhu tarafından evet, görevlendirdiği için, memurun, amirin olduğu için. O zaman ne yapacaksın? Uyanık olacaksın, dikkat edeceksin. Gafillerin dünyasında kalbini çevirmeyeceksin. Unutma. Devamlı kalbin mürşitte kalacaksa o kalbe sofi diye kimseyi sokma. Anladın? O kalbe, o gönüle kimseyi alma. Aldığın anda sofi diye aldanırsın, direkt o güzelim nimetler gider. Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, sevmemek hakikatidir, böyledir. Şimdi girdiğin alanda sana gelenler artık Allah için yaşama, Allah için, her şey Allah için. Allah için teferruatını hatırla. Bu da işte teferruatın içinde. San yok. Zan, zan yok. Sanma yok.
Tamam. Çok uyanık olacaksın, çok dikkat edeceksin ki Allah Azze Celle Celle sana verdiği nimeti üzerinden almasın. Unutma, yaşaya yaşaya, öğrene öğrene ilerleyeceksin. Cahil kalan insan ahmak kalır. Ahmak insan da nefsine tabi olan insandır. O insanın aklı var ya, o zekadır. Gerçek manada aklı yoktur. Tamam? Çok dikkat edesin.